Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte One Man Squad şeklinde bu sefer Nova'dan oyunumuza başlıyoruz. Evet, inişimizi gerçekleştirdik. Şu yeleği alalım. Abi ne bu? M yedi yüz altmış iki, tamam. Vallahi şu an başlangıçta efsane oldu. Bak bunlar da silah bulmuş, boş değil. Hadi bakalım, kapışacağız. Yalnız kaç kişi atladıysa hangisine sıkacağımı şaşırdım şu an. Şunu bir vurabilsem. Abi ya Allah aşkına. Yani M yedi yüz altmış iki ile uzağa oynanmıyormuş arkadaşlar, onu gördük. Aa bak. Daha deminki kaçan bu muydu? Yani aa yo, onu vurdular galiba. Tamam kanka, sen bayıldın. Hatta direkt bitireceğim. Şu ileride birisi var. Bir dakika, neredesin ama? Sesi geliyor. Çok güzel. Şöyle artık ufaktan. Tamam. Ya ikinci killimizi aldık da bir değişik başladık şu an nedense. Bak asıl olay burada. Çoğu kişi bu tarafa atlamış. Arkadaşlar artık birbirinizi öldürmezseniz, çünkü ben de bir kill almak istiyorum. Şöyle zaten aksiyonsuz bir şekilde başladım. Bir dakika, o killleri kaçırmamam lazım. Artık direkt alacağım. Şu pencereden, aynen. Üst tarafta. Hatta gazoz içiyor. Yo. Alttan ses geldi. Bak bir de saklandığını zannediyor ya. Tamam. Bu da düştü. Evet, bunlar bitti. Şu üst taraftaki arkadaşı da alabilseydim. Aa burada. La adam bu tarafta duruyormuş iki saattir. Yani Nova çok beklentimi karşılamadı. Ben daha çok kişi gelir diye düşünüyordum. Aa, tam söylediğim anda başka birisi daha çıktı ve yedinci kill. Yani çok fena değil aslında ama şimdi Nova haritaya göre biraz uzakta kaldığı için. Evet abi, şu an konuşmayı kesmem lazım. Hala insan varmış bu tarafta. Bilmiyorum, böyle aksiyonsuz başladık ama sonradan ses geliyor demek ki Nova böyle bir yermiş. Oo, sakin sakin. Kardeşim hemen müdahale edeceğim. Sen bir düş. Bu zaten bak uzakta oynuyordu. Yani hiç aradan çıkarttık öyle. Evet, bu tarafta bir şeyler oldu. Aa bir dakika. Abi adamı var ya şu an bug sayesinde gördüm. Bir anda konteyner yok oldu böyle iki saniyelik. Aga be, adam da iyi oyuncuydu ha bu arada, öyle boş değildi. Harbiden iyi denedi, hatta canımı da azalttı. Aa dur, başka bir ayak sesleri geliyor. Aa gördüm. Konteynerin içinde, bir dakika hemen bombayla müdahale edeceğim.
Şöyle tam içine doğru artık tuta tuttu mu? Oo, iki kişi. Abi iki kişiyi aldım, bir dakika. Konteynerin içinde iki kişi varmış galiba. Yo. Diğerinin loot'u yok ama. Yani dokuz kilim vardı. Şu an on birinci kilimizi aldık. Güzel abi. Şimdi direkt yüksek kile doğru oynayacağım. Oyun alanına gidip. Yani bakalım bir araba bulursak. Hatta şu bot kardeşi de öldürelim. Bu kaçıncı kill? on ikinci killimiz oldu. Evet, hemen bir oyun alanına gidelim. Hatta military'e mi baksam şu an onu düşünüyorum da. Hani belki military tarafına da atlamış olabilirler. Bir dakika. Aa, harbiden var ya, Nova'da adam yok dedim. Etraftan adam çıkmaya başladı. Neyse artık şu Nova'dan bir sağ salim çıkalım. Galiba temizlendi burası. Artık pusan varsa da kendi düşünsün ya. Ben direkt yoluma bakacağım. Aslında uçak da kovalayabilirim. Ama şöyle bir military'e bakalım. Hani hiç orada adam yoksa direkt Pochinki yapacak bir şey yok. Evet, military'e geldik. Burada bir şeyler olmuş bu arada yani. Binaların kapısı açık olduğuna göre. Ama galiba temiz. Şöyle hemen ufak bir baktım. Yani şimdi o elektrik direğine pusan olur filan, bir anda tarar, yanarız. Ve an itibariyle Pochinki'deyiz. Motor da bayağı hızlı yani, diğer araçlara göre harbiden hızlı bir şekilde geldim de. Ya burada da adam yoksa biz yandık ya. Bir dakika, araba durmuş. Burada adam olma ihtimali var şu an. Oo. Harbiden iyi uçtuk arkadaşlar. Ama şu geriye bir döneceğim. Bu araba burada boş boş durmaz arkadaşlar. Zaten önceden binilmiş bir vaziyette. Dur bakalım iyice, yani açıktan da gidiyorum, inşallah pusuya düşmem de. Evet, sesler gelmeye başladı. Vallahi arabanın sahipleri geliyor. Bu düştü. Abi arkadaşı var. Uy, güzel. Yalnız uzaktan birisi denedi, fark ettiniz değil mi? O Groza mıydı sanki, ben bir şey gördüm. Uh, az kalsın var ya, Groza'yı görmüyordum bu arada. İyi fark ettim. Aa. Dur, bu adam loot yaparken yakalandı. Ee, buraya sis falan atmışlar da. Ha, arabayla gelmiş bunlar. Yani bunun arkadaşları var gibi. Kanka gel sen hiç sürünme. Hatta seni bitireyim. Yani arkadaşı bu tarafta değil gibi şu an anladığım kadarıyla. Şu taraftan sıkan vardı. Acaba bu... Aa, bir dakika, adam gördüm. Bak, bot değilmiş bu arada. Şu taraftan denedi birisi. Abi şu an ne yaşıyorum ben anlamadım ki. Pochinki böyle değildi ya. Cidden değişmiş buralar. Hani gelecekseniz bir toplu şekilde gelin, böyle taksit taksit. Aa dur. Evet, bu adam beni fark etmemiş. Şimdi aklı sıra üst kata çıkıyor. Bir dakika. Artık sen kaçamazsın. Aa, fark etti galiba.
Ve Groza'nın gücü. Niye böyle ayrı ayrı oynuyorlarsa bilmiyorum artık. Aa. Yo, bu takım arkadaşı değil. Ha, orada gördüm. Tamam, şimdi aldım yerini. Daha deminki öldürdüğüm bottu. Bak bu arkadaşı. Hadi kafasına vurdum, canı çok az. Bir dakika, seni şimdi yakaladım kardeşim, kaçamazsın. Yani şu an arkadaşı da bir baygın vaziyette, hiç aceleci oynamıyor, evin içine pusuyor. Şu küçük odada galiba. Uuu, son anda. Abi ufak çaplı bir kalp krizi geçirdik şu an. Hani bomba atayım derken son anda iptal ettim bir anda karşıma çıkınca. Neyse, hayattaysak sıkıntı yok ve yirmi ikinci kilimize ulaşmışız. Hadi bakalım yolumuza devam edelim. Bu arada önce Nova'yı temizledik. Şimdi Pochinki'yi de bir gözden geçirdikten sonra yine daha fazla kill için yollara çıktık bakalım. Aa, işaret fişeği atmışlar. Hayda, ben daha demin Pochinki'deydim. Bir saniye, tam da bana kill lazımdı. O zaman basacağız. Yapacak bir şey yok. Ha, bunlar Pochinki'den atmamış ya. Ben de öyle bir gördüm ki Pochinki zannettim bir anda, şu dağlık taraftan atmışlar. Aa, birini gördüm. Kardeşim galiba sen attın o fişeği. Aa bak, fişeği de düştü. Açık tarafa atmış şansıma. Aa, gördüm. Kardeşim. Aga adam var ya, fişek uğruna öldü be. Yani oradan hiç çıkmasa veya böyle gizli bir yere pussaydı şu an yaşıyordu. Yani şanssız yakalandı diyelim. Bakalım şimdi fişekte ne var. Adamı öldürdükten sonra hain gibi konduk ama. Galiba yine aynen Groza ile A V M. Başkası. Aa bak, fişeğe basmaya gelmiş. Abi hiç vuramadım. Çok ufak hasar aldı da. Bir dakika. Adam durdu galiba. Oo, yapma yapma. Yerde yatıyor. Oy tamam. Bak korkuttu beni ya. A K ile iyi hasar verdi bu arada. Var ya, daha şimdi işaret fişeğinden yeleğimizi yeniledik ve görüyorsunuz canı yüzde elliye kadar indi. Bak arabası da aşağıdaymış ha. Ben de bu araba zannettim bir an. Neyse bu arabayı alalım. Hatta gitmeden önce şu işaret fişeğine de bir bakacağım. Daha iyi bir yelek varsa. Neyse çok ufak bir etkiledi ama bu da iyidir. Direkt alana gideceğim. Bu arada son iki kişi kalmış. Hadi şöyle güzel bir win yakışır. Hayda abi iki saattir şu an adamları arıyorum. Yani koskoca alanda üç kişi kalınca tabii. Neyse tek çare beklemek galiba. Yoksa bu kadar büyük alanda bunları bulmak cidden zor. Aa birini öldürdü. Bak bir de Groza'sı var. Ay bunlar takım değilmiş ve teke tek kaldık. Ya bunu yapma işte be. Abi kalmışız birebir, hiç sesini de duymadım artık. Ne tarafa gittiyse pusuyor mu, ne yapıyor? Aha gördüm lan seni. Bak pusucuya bak. İşte arkadaşlar dediğim gibi bu arada araba hala ilerliyor.
Toplam yirmi beş kill ve üç bin on dokuzluk bir hasarlı oyunumuzu bitiriyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. Videoya da like atarsanız çok sevinirim. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.